Merhabalar, gezimize devam ediyoruz. Yeni bölümün gelmesi biraz uzadı. Bunun sebebi de benim yaşadığım bir sağlık sorunu. Bu mevsimlerde ben genellikle bir alerji yaşıyorum. Bu alerji göz kuruluğuna neden oluyor bende ve sürekli olarak istemsiz bir şekilde, çok seri şekilde hatta göz kırpmaya başlıyorum. Birkaç video denemesi yaptım ve sürekli olarak göz kırptığımdan dolayı bu beni çok rahatsız etti. O yüzden de o videoları yüklemedim. Bugün biraz daha iyi hissediyorum kendimi. Yeni bir deneme yapacağım ve umarım sorunsuz bir şekilde bu videoyu tamamlayacağım. Bu bölümün bir de şöyle ilginç bir yönü olacak. Bu bölümde iki tane yeni yeraltı kitabı da göreceğiz. Şimdi kaldığımız yerden devam edersek KV9'daydık, 6. Ramses'in mezarındaydık, Krallar Vadisi'ndeydik ve yeraltı kitaplarını inceliyorduk mezarda. Daha önceki bölümleri izlemeyenler için bir reklam yapmış olayım. Şimdi Mağaralar kitabının ikinci bölümünü görmemiştik. Onu çok hızlı bir şekilde görelim. Gene klasik bir Mağaralar kitabı sahnesi aslında. 5 bölümden oluşuyor. Yani 1, 2, 3, 4 ve 5 şeklinde. Her bir sahnede Ra'nın bu mağarada neler yapması gerektiği anlatılıyor. Mesela Ra'nın bu ölülere ulaşması, bu ölüleri diriltmesi lazım ama bu kolay değil. Çünkü gördüğünüz gibi bakın burada pek çok yılan bu ölüleri koruyor. Yani mağaranın girişini aslında bu yılanlar kapatmış. O yüzden Ra bunlara tam gücüne ulaşmadan erişemiyor. Gene benzer şekilde bakın burada Ra'nın iki tane formunu görüyoruz. Burada bir yas işaretini de aynı zamanda görüyoruz ki bu sahne şu şekilde devam ediyor. Bakın arkasında bunların ölüler de var. Tabutların içinde mumyalanmış halde görüyoruz burada onları. Bakın bunlar uzun saçlı figürler. Bu şekilde saçlarını, yani kılıç gibi görünüyor ama değil, saçlarını uzatmışlar ve bir tutam bu saçlarını kesiyorlar. Bu Mısır'da bir yas işareti. Cenazelerde genellikle uygulanan bir şeymiş. Yani insanlar ölülerin üzerine saçlarını atıyorlar ki hatırlarsınız bu Moğollarda da vardı. Hatta Patroklos'un cenazesinde Truva Savaşı'nı anlatırken de ben size bahsetmiştim yanılmıyorsam. Böyle Patroklos'un cenazesinin üstü saç yığınlarından görünmez hale gelmişti. Yani bütün savaşçılar bir tutam saçını kesip atmışlardı. İşte benzer şekilde bir gelenek de Mısır'da var. Burada onları görüyoruz. Aslında bu gördüklerimiz Osiris'in formları. Ra bunlara bir sonraki mağaraya neden gitmesi gerektiğini, nasıl gideceğini anlatıyor. Yani aslında şu duvar boyunca gördüğümüz bu ilahiler, metinler Ra'nın burada onlara söylediği sözler. İşte bırakın beni geçeyim, Osiris'i bulayım, sonsuz yaşam mümkün olsun gibi. Burada Ra'nın buradaki ruhlara, ölülere seslenişini görüyoruz. Bir alt metinde de bakın burada 12 tane Osiris'i görüyoruz. Bunlar Osiris'in farklı formları. Ama Ra bunların hangisini dirilteceğini bilmediği için Osiris'in gerçek formunu aramaya devam ediyor. Gene burada Ra'yı görüyoruz Şahin başlı olarak. Burada da Osiris'ler var mezarların içinde.
Ra tarafından diriltilmeyi bekliyorlar ama dediğim gibi Ra hangisini dirilteceğini bilmiyor burada. O yüzden de Aker'in mağarasına gidip, yani bir sonraki mağaraya gidip Osiris'i aramaya devam edecek. En alt sahnede gene çok klasik Osiris'in düşmanlarının cezalandırılışını görüyoruz. Bakın burada kesilmiş kafalar var. Üst üste yığılmış halde. Bunlar elleri arkadan bağlı figürler. Başları kesilmiş. Bir figürün başının kesik olması Mısır mitolojisinde ne demekti? Bu kişinin sonsuzluğa mahkum edilmiş olması demekti. O yüzden de burada ki bu mezar boyunca aslında pek çok kesik başlı figür görüyoruz. Bu kitapların alt sahneleri genellikle cezalandırmaya ayrılmış. Bu kısmı zaten görmüştük. Kapılar kitabından sahnelerdi bunlar. Şimdi ilerlersek 5. saati görmüştük en son Kapılar kitabının. Bir önceki videoyu izlediyseniz bu sahnesi de çok tanıdık gelecektir. Osiris'in yargılaması. Osiris bu ölüleri yargılamıştı. Hatta burada bir terazi kullanmıştı bu yargılamayı yapmak için. Terazinin bir kefesine Maat'ın tüyünü, bir kefesine de ölünün kalbini koymuştu ki mumyalarda kalp tek bırakılan organ, bu Maat'ın tüyünden dolayı, yani bu yargılamada kullanılabilsin diye. İşte bir tarafa Maat'ın tüyü, bir tarafa kalp konuyor, ölünün kalbi konuyor. Eğer siz erdemli bir insansanız Maat'ın tüyüyle kalp dengede duruyor ve siz bir sonraki level'a, yani sonsuz yaşama doğru yolculuğunuza devam ediyorsunuz. Ama eğer olur da kalbiniz kalpten ağır basarsa bu sizin erdemsiz kötü bir insan olduğunuzu gösteriyor. Birazdan zaten o kişilerin başına neler geldiğini göreceğiz. Şimdi yolculuğumuza devam edersek gelelim şuraya, Kapılar kitabının 6. saatine. Aynı zamanda da bakın bizi yukarıda iki tane kitap karşılıyor. Muhteşem bir betimleme var burada. Ta şuraya kadar gidiyor. Bu gecenin ve gündüzün 12 saatini anlatıyor. Şu kısımda gündüz, yani gün saat, gün kitabını daha doğrusu görüyoruz. Bu kısımda da gece kitabını görüyoruz ama şöyle bir handikapımız var. Kameranın tam tepesi bizim bakacağımız yerlere geldiği için biraz böyle kıyıdan, köşeden, çaprazdan bu kitapları ben size anlatmaya çalışacağım ama çok detayına maalesef inemeyeceğiz ama muhteşem yani şu betimlemeler, şu anlatılanlar ki bu kadar sağlam gelmiş olması da ayrı bir mucize bence. Yani bakmaya doyamadığım şeylerden biri Mısır'ın yeraltı kitapları ki 6. Ramses'in mezarında da oldukça sağlam halde bulunuyorlar. Şimdi Kapılar kitabının 6. saatine gelirsek, Kapılar kitabının 6. saati ne demek? Gecenin 6. saati. Yani bir ruh, yani bir ölü daha doğrusu mezara bırakıldıktan sonra o ölünün ruhunun 12 saat boyunca yapacağı yolculuk bu Kapılar kitabında anlatılıyordu. Yani ölü mezara bırakıldıktan sonra, güneş battıktan sonra 6. saatte yaşanacaklar burada anlatılmış. Bakın bu üst kısımda bir alay görüyoruz. Bunlar böyle eller havaya şeklinde şen şakrak ilerliyorlar. Bunlar biraz önceki mahkemeden erdemli ruh olarak tanımlanan kişiler. Yani mahkemeden erdemli kişi kağıdını alanlar, temiz çıkanlar. Osiris bunları sonsuz yolculuğa, daha da sonsuz yaşama doğru uğurlamış. Hatta bakın bazılarının başının üstünde şu şekilde sepetler var. Bu sepetlerin içi buğdayla dolu. Bunlara öteki dünyada verilen sonsuz nimeti simgeliyor. Yani bu buğday bittikçe bu sepet tekrar doluyor. Sonsuz bir bolluk, bereket bunlara verilmiş durumda. Bu sonsuz bolluk bereketin bir anlamı da olması lazım. Yani sizin bir sonsuz yaşamınızın da olması lazım. O da bakın bazı ölülerin başlarının üstünde Maat'ın tüyü var. Yargılandıkları tüy var aslında. Bu tüy de onların sonsuz yaşamını belirtiyor. Yani bir grup ölü sonsuz böyle mal mülk bereketle betimlenmişken bir grup ölü de dediğim gibi sonsuzlukla betimlenmişler. Bunlar sonsuz yaşama doğru bu şekilde şen şakrak ilerliyorlar. Hiçbir dertleri, hiçbir sıkıntıları yok. Hayatlarında çektikleri ne diyeyim dertlerin, sıkıntıların mükafatını bu mahkemede almışlar ve dediğim gibi şen şakrak bir şekilde ilerliyorlar. Hemen bir alt sahneye indiğimizde, yani şu sahneye indiğimizde ise erdemsiz insanların başına neler geldiğini görüyoruz. Bu biraz aslında sıkıntılı bir durum. Bakın şu çakal başları var ya, bunlar aslında direkler, yani totem gibi bir şey bunlar. Bu totemlere, bu çakal başları, bunlara Geb'in direkleri deniyor. Geb direkleri deniyor. Bu Geb direklerine bakın bağlanmış olan figürler var. Yani önlü arkalı bağlanmışlar bunlar. Bakın şurada kolları var. Şu şekilde bağlanmışlar her biri. Bu bağlı figürlerin arasında da bakın şu şekilde duran iblisler var. Bu iblislerin görevi bu direklere bağlanan kişilere işkence etmek. Ama bu işkence böyle sabahtan akşama kadar olan bir şey değil. Sonsuz bir işkence, sürekli olarak, yani sonsuz bir işkence bu ruhlara, bu erdemsiz ruhlara yapılacak. Tabii ki burada bakın güneş tanrısını görüyoruz, Ra'yı görüyoruz. Botuyla, teknesiyle ilerlemeye devam ediyor. Ra'nın emriyle, Ra'nın gözetimiyle bu erdemsiz ruhlara sonsuz bir işkence burada başlarken direklere bağlanıp erdemli kişilerin ruhlarının da bu şekilde ilerlediğini gecenin 6. saatinde görüyoruz. Bir de şöyle ilginç bir durum var. Bakın genelde alt bantlar böyle hani kafaları kesilen, sonsuzluğa mahkum edilen çok çok kötü ruhlara, kişilerin ruhlarına ait sahnelerin betimlendiği yerlerde, ama burada ilk defa daha böyle nasıl diyeyim, bir müjde aslında görüyoruz. Bu gördüğümüz şeyler böyle çam ağacı gibi görünüyor, böyle bodur ama değil. Bunlar buğday demetleri, buğday başaklarının yığıldığı alanlar, aslında bir bakıma silo gibi şeyler. Bakın bu kişilerin elinde şu figürde çok net görülüyor. Şunda da var. Yani şöyle bakın. Şunda da var. Bunlar oraklar. Bunlar Tahıl aslında, buğday diyorum ben ama genellikle tahıl bunların biçtikleri şeyler. Bu ruhlar, bu yukarıda pardon, şu sepetlerle giden erdemli ruhlar var ya, bu erdemli ruhlar için bunlar burada tahıl depoluyorlar, tahıl kesiyorlar, tahıl biriktiriyorlar. Bunların cezası da aslında bu kişiler için sonsuza kadar bu tarlalarda çalışmak. Ama bu tarlaların şöyle de ilginç bir özelliği var. Siz atıyorum sonsuz bir güneş olduğu için burada atıyorsunuz buğday tanesini ya da tohumunu, bu birden fışkırıyor yerden. Siz bunu biçiyorsunuz, koyuyorsunuz. Yani bu da bir tür ceza aslında. Sonsuza kadar çalışıyorsunuz. Sonsuz bir bolluk bereketin kaynağı da aslında bu gördüğümüz tarlalar ve bu çalışan işçiler. Dediğim gibi burada tahıl depoluyorlar. Ra dediğim gibi burada yolculuğuna devam ediyor. 6. saatin sonu gene bir yılan tarafından korunuyor. Yani her kapı dediğim gibi farklı bir yılan tarafından korunuyor. Bu yılanlara geliş amacı açıklandığında ve yılanların ismi söylendiğinde de bu kapılar açılıyor. Şimdi biraz benim hazırlıksızım aslında, belki de fark etmişsinizdir. Çok hazırlanmadım bu videoyu, yani çekerim çekemem bilemediğim için. Bu sahneyi ben anlatmayayım. 7. saati anlatmayayım. Onu başka bir videoda anlatayım. Çünkü çok uzun bir video olacak. Hemen kısaca şu Mağaralar kitabının 3. saatine değineyim. Ondan sonra da gökyüzü ve pardon gece ve gündüz kitaplarından kısaca bahsedip bu videoyu sonlandırayım. Ama öncelikle videoya kısa bir ara vermem gerek. Videonun süresi genellikle 10 dakikayı geçtikten sonra, böyle renderladıktan sonra ses ve görüntüde senkron sorunları yaşanıyor. O yüzden de ben böyle kısa kısa 10'ar dakikalık videolar çekmeyi tercih ediyorum. Ne diyorduk? Mağaralar kitabının 3. kısmından kısaca bahsedeyim. Bakın burada Osiris'i görüyoruz. Yılanlar tarafından korunuyor. Yukarıda güneş tanrısının sembolünü, yani Ra'nın sembolünü görüyoruz. Gene 3 sahne aslında burada gördüğümüz şu şekilde 1, 2 ve 3 şeklinde ilerliyor. Ra burada bilge formunda bir koç başlı tanrı olarak betimlenmiş. Bu bilge formuyla bakın şurada gördüğünüz Osirisler, Osiris'in 4 formuyla konuşuyor. Yani Amduat'ın mağarasına geldi. Gene Osiris'i aramaya devam ediyor. Pardon, Amduat'ın değil, Amduat yeraltı demek, Aker'in mağarasına geldi. Aker de doğu ve batı ufuklarının tanrısı. O ufukları koruyan tanrı. Çift yüzlü bir sfenks olarak, çift tarafa bakan sfenks olarak betimlenir ki bakın burada Aker'i görüyoruz. Yani hem doğuya hem de batıya bakıyor ki Sphinx koruyucu da bir figürdür bildiğiniz gibi. Burada Aker'i dediğim gibi görüyoruz ki burası aslında Aker'in de mağarası. Yani Aker'i göremeyeceğiz de kimi göreceğiz. Şu figürler ilginizi çekebilir. Yani dikkat çekici. Bakın bunlar böyle boynuzlu. Biraz şeytana da benziyorlar açıkçası. Ki yanlış da değil. Bunlar şöyle açıklayayım ben size.
Denizlerin, suların böyle güneş ışığı görmeyen karanlık yerleri vardır ya. İşte mesela okyanusların en karanlık yeri, denizlerin en karanlık yeri denir belgesellerde. Bir de toprağın en karanlık yeri vardı. Toprağın altı zaten her zaman karanlık da. Bir de onun böyle derininin derinini belirtmek istemişler. İşte bu siyah figürler, bu karanlık figürler o toprağın ve suların en karanlık yerlerini betimliyor. Yani güneşin hiç uğramadığı, güneş ışığının hiç yani o yerlere denk gelmediği, güneş ışığının o yerlerin üzerine düşmediği bölümleri tasvir ediyor. Yani daha önce Ra ile hiç tanışmamış bunlar. Ra güneş olduğu için. Ra'nın yani güneşin herhangi bir ışığı bunlara daha önce temas etmemiş. İşte Ra burada bunlarla karşılaşıyor. Bakın güneşi burada görüyoruz. Bir de şöyle bir yılan var. İşte bu aslında bir yeryüzü sınırı ya da su sınırı gibi. Yani güneş ışınları bunların bulunduğu bölüme ulaşamıyor. Bunların burada betimlenmesinin sebebi ki bakın burada Osiris'lerde çok karanlık. Aker'in mağarasının aşırı derece karanlık bir yer olması. İşte Ra böylesine karanlık bir mağaraya giriyor. Bakın burada gene Ra var. İki tane Ra bunun yani o kadar karanlık artık Ra'nın ölü formu gibi, artık hiçliğin olduğu bir yer gibi düşünebilirsiniz bu Aker'in mağarasını. Yani Ra'nın ışığı bile bu mağarayı aydınlatamıyor ki bunu yapması için Osiris'le bir araya gelmesi gerekiyor. İşte Mağaralar kitabının 3. bölümünde de bu anlatılıyor. Şu baş aşağı olan ruhlar da işte artık böyle yerin en karanlık noktalarında bulunan, hiçliğe mahkum edilen kişilerin ruhları. Mağaralar kitabının dediğim gibi 3. bölümü de bu şekilde. Çok da bir aslında esprisi yok. Yani Ra o karanlıkta ilerleyerek bakın burada Osiris'in olduğu mezara yaklaşıyor. Osiris'le de zaten bir sonraki bölümde de yanlış hatırlamıyorsam birleşmesi lazım. Yani o sonsuz yaşamın ilk emareleri bir sonraki bölümde ortaya çıkacak. Şimdi Kapılar kitabını 7. saatini ben anlatmayayım ki zaten aslında bir önceki bölümü hatırladıysanız, izlediyseniz şu iplerin ne anlama geldiğini de bilirsiniz. Siz de bu bölümü tahmin edebilirsiniz. Oldukça aslında basit bir bölüm ama ben hızlıca size Nut'tan ve Geb'ten bahsetmek istiyorum. Burada ilginç bir sahne var. Yani normalde bunlar tek kitap. Yani gündüz kitabı var, gece kitabı var. Ama 6. Ramses'in mezarında bu iki kitap bir arada betimlenmiş. Bu yüzden de tek örnek aslında bu mezar, iki kitabın aynı sahnede betimlendiği. O yüzden de ilginç aslında Mısır araştırmacıları için. Fakat burada Geceler kitabının ilk 4 saati var. Gündüz kitabının, gün kitabının bütün bölümleri var. Geceler kitabının kalan sahneleri de Lahit odasında. 6. Bakın şurada Lahit'i görülüyor az bir şey. O Lahit odasının tavanında betimlenmiş.
Kitabın şu yani tavanın şu kısmında, yani bu sol kısmında, şu kısımda gün kitabını görüyoruz, gündüz kitabını görüyoruz. Bu kısımda ise gece kitabını görüyoruz. Bakın burada güneş doğmuş durumda. Bu bir tanrıçadan doğuyor. Yani Nut'tan doğuyor. Gökyüzü tanrısından doğuyor. Nut'un eşi de Geb, yani yeryüzü tanrısı. Bu bence çok ilginç çünkü Mezopotamya mitolojisine baktığımız zaman, Yunan mitolojisine baktığımız zaman, dolayısıyla Roma mitolojisine baktığımız zaman gökyüzü her zaman için erkektir. Kadın olan ise, tanrıça olan ise yeryüzüdür. Yani bu yeryüzünün, işte bu toprağın verimliliği, işte bir bakıma doğurganlığı simgeler. O yüzden de işte bu yağmur sularıyla toprak ıslanır, sulanır ve işte ortaya yeni bir şeyler çıkar. Bu yüzden Mezopotamya mitolojisinde de, Yunan mitolojisinde de, ki aslında Mezopotamya mitolojisinden kaynak alır Yunan mitolojisi de, gökyüzü dediğim gibi erkektir, yeryüzü ise kadındır. Bu tam tersi. Yani burada gördüğümüz gökyüzünü görüyoruz burada. Ki bakın burada zaten bir kadının ayaklarına aslında şu anda bakıyoruz. Beline kadar olan kısım şurası. Bakın ayakları burada. Güneşi burada doğuruyor. Ve bu sahnenin sonunda, yani bu çok uzun giden bir kitap. Hatta oraya gidelim direkt bakalım. Akşam kısmı, yani o gördüğümüz kısım sabah kısmıydı. Bakın burada da, yani şu kameranın tepesi denk geldiğinde çok net anlatamıyorum, pardon. Bakın burada da o güneşi yuttuğu anı görüyoruz. Yani Nut'un güneşi yuttuğu anı, yani akşam üstü vaktini, güneşin battığı anı görüyoruz. Bakın burada zaten o güneşin hareketini burada görüyoruz. Bunlar yıldızlar. İşte iki kitap bir arada yapıldığı için bakın burada da yıldız şeridi var. Şöyle gidelim. Nut'un vücudunda bu güneş bakın ilerliyor. Yani bu güneşin doğumu ve gündüz içinde çizdiği hareket bir kadının vücudunun içinden geçiyor diye <coughs> pardon düşünülmüş. O yüzden de bu şekilde bir mitoloji gelişmiş. Hatta bakın burada dediğim gibi Nut'un güneşi doğurduğu an, yani şafak vaktini görüyoruz. Mısırlı gökbilimciler şöyle düşünmüşler bunu. Klasik normal bir doğumu düşünün. Yani sezaryen falan filan düşünmeyin. Klasik normal bir doğum kanlı oluyor haliyle. O yüzden de bu şafağın kızıllığını mesela Mısır gökbilimcileri bu doğuma bağlamışlar. Yani Nut güneşi doğuruyor, yani yeni bir şey Ra doğuyor, ortaya çıkıyor, bir bebek doğuyor aslında. Ki o yüzden de sabahın ilk ışıklarında güneş yakıcı değildir ki gücüne ulaşmamıştır, daha bebek haldedir. İşte bu doğumdan saçılan kanlardan dolayı da diyorlar gökyüzü kızıl bir şekilde görülüyor. Yani o alacalık, şafak öncesi alacalık Nut'un kanları diyorlar doğum sayesi sırasında ortaya çıkan.
Burada da yani kitabı şu şekilde ki göremiyoruz, tam anlatamıyorum. Yani şöyle anlatayım ben size. Şu kısımda gündüzün 12 saati anlatılıyor. Bu kısımda da gecenin 12 saati anlatılıyor. Bahsedilen konular aynı, klasik konular aslında. Yani ki burası bir mezar olduğu için yeraltı kitaplarında ne anlatılıyorsa bu kitaplarda da o anlatılmış. Yani Firavun'un işini şansa bırakmamışlar. Fark ettiyseniz yani hem Kapılar kitabında yapması gerekenler gösterilmiş, hem Mağaralar kitabında yapması gerekenler gösterilmiş, hem Gece kitabında ne yapması gerekenler gösterilmiş. Bir de 6. Ramses bu mezarı gasp ettikten sonra, genişlettikten sonra bir de Amduat kitabını, o da başka bir yeraltı dünyası kitabı, onu mezarın duvarlarına yaptırmış ki yani adam bütün kitaplara bakarak başına beklenmedik herhangi bir iş gelsin istememiş. Yani işini garantiye almış. Bakın burada o Ra'nın teknesinin gün içindeki, yani güneşin gün içindeki yolculuğunu izleyebiliyoruz. Bu sefer bir akarsu üstünden bu yolculuğun yapıldığını görüyoruz. Bakın şurada bu tekne ilerliyor. Bir de şöyle bir güzelliği var bu olayın. Bakın burada güneşin ilerleyişini, yıldızların akşam olduğunda ilerleyişini görüyoruz. Bakayım bulabilirsem şöyle çaprazdan görülüyor galiba. Şöyle gidelim. Bakın şurada. Bakın yılan var suyun içinde, görüyor musunuz? Tekneye saldırıyor. Ya bu aslında sıralı giden bunlar böyle hani şey değil. Tekneler değil yani. Şu aynı tekne, şu aynı tekne. İşte ne bileyim şurada bir tekne daha var. Bu aynı tekne. Yani o teknenin böyle bir film şeridi gibi adım adım ilerleyişini aslında burada görüyoruz. Bakın burada işte o büyük yılan Apobis'in ya da Apep'in Ra'nın teknesine saldırışını ve gemi mürettebatı tarafından durduruluşunu görüyoruz. Bakın burada o Apobis'in saldırdığı sahne var. Bakın burada gene Ra'nın teknesi var. İlerlemeye devam ediyor. Nup'la Geb ilginç figürler dediğim gibi. Bu arada bu içine girdiğimiz oda şu anda yeni bir bölüme girdik fark ettiyseniz. 5. Ramses'in orijinal mezar odası burası. Yani 5. Ramses çok büyük ihtimal şu anda üzerinde durduğum yere gömülmüştü. Ama 6. Ramses burayı tekrar kazdırtıyor ve ekstra bir tünel açtırtarak kendisine yeni bir mezar odası yaptırtıyor ki o yüzden zaten içeride yepyeni sahneler, yeni yeni kitaplar işlenmiş. Burada Mağaralar kitabının devamını görüyoruz. Burada Kapılar kitabının sahnelerini görüyoruz. Bakın burada Apep'i bağlamışlar mesela. Bunu göreceğiz daha sonra. Bu şekilde ilerliyor mezar. Ama ben bu kitaptan daha fazla bahsetmeyi düşünürken size fark ettim ki şu kameranın açısı bütün işi mahvediyor. Ama dediğim gibi bu kitap Güneşin şurada görüyorsunuz. Daha sonra da gecenin 12 saatini anlatan kitap. Yani gene Firavun'a yol gösterici metinler burada yani tavanda kitaplardan alıntılanarak Firavun'a yol gösterici metinler işlenmiş. Firavun'a yol göstermek istenilmiş bu kitaplarda. Gece kitabı burası, dediğim gibi gündüz kitabı da burası. Bu kitaplarla ilgili daha fazla söyleyebileceğim bir şey şu anda aklıma gelen yok. Zaten videoda oldukça uzadı. İşte Nut'la Geb'de, yani gökyüzü ve yeryüzü tanrılarının kitapları da, daha doğrusu burada sadece gökyüzü tanrıçasının yani Nut'un kitapları var. Yani Nut'la Geb'in öyküsü bu şekilde ve Geb'in de kitapları dediğim gibi burada bize anlatılmış, Firavun'a yol göstersin istenmiş. Son olarak burada tekrar Nut'a bakalım ve videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videoda gene mezarı da gezmeye devam edeceğiz. Belki hızlanırım bir sonraki videoda, bilmiyorum. Yani oldukça uzadı. Ben bu kadar uzamasını beklemiyordum. Yani çok detaya da girdim galiba. Ya bir sonraki videoda ya da iki video sonra büyük ihtimal mezarı bitiririz ve 6. Ramses'in mezar odasına ulaşırız. Şu anda adım adım gidiyorum, hala mezar odasına ulaşamadım. Ah, geldik. İşte mezar odası da burası. Bakın burada Nut'u daha net bir şekilde görüyoruz. Şurada gece halini, yani yıldızlı halini. Burada da gündüz halini görüyoruz. Yani şuradan yutuyor güneşi. Güneş gün içinde ilerliyor. İşte o günün 12 saati burada anlatılıyor. Ve tekrar burada güneşi doğuruyor. Yani şurası sabah vakti. Şurası da akşam vakti. Mezar odası da böyle bir yer. Bu mezar odasında da çok güzel mitolojik konular var. Onlara değineceğim. Dediğim gibi bir ya da iki bölüm sonra bu mezar odasında zaten görmüş olacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.